Ankara artık geriye gitti.
Şaban Sevinç orada yaşıyor, belki söyleyebilir.
Bakın hani siz diyorsunuz ya nasıl oldu diye. Mesela bizim Şentepe'de bir teleferik vardır. Ya teleferi işletemedi ya. Bizim yaptığımız teleferi işletemedi. Yeni bir şey yapmayı bıraktık yani. Mevcudu yönetemedi yani. Ve bunları bakın otobüs aldı. Biz otobüsleri biz aldık. Krediyi biz verdik meclisten. 60 milyon euroluk kredi verdik. Yaklaşık 2 milyar lira. Otobüs töreninde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı şu ifadeleri kullandı. Bunların videoları var, canlı yayında yayınladılar. Dedi ki, demek ki dedi borç almadan da belediye yönetilebiliyormuş. Demek ki dedi borç almadan otobüs alınabiliyormuş dedi. Yani Mansur Yavaş öyle bir belediye başkanı ki ben tanırsan sevmezsin diye bu yüzden söylüyorum. Kendi genel başkanını kandırmış. Nasıl bir bilgi verdiyse.
Peki o zaman Sayın Başkan benim de bir sorum olsun.
Otobüslerin tamamı, tören yapılan otobüslerin tamamı kredilenmiş otobüslerde.
Peki.
Neyse en azından.